Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamın 14 yıl önce aldığı ama unuttuğu ve yıllar sonra benim bulduğum Sony Fashion Earbuds stereo kulaklık diye geçiyor yani. İngiltere'den getirmiştim. Ha, İngiltere diyorum işte. Amerika'dan getirmiştim. Heh. Amerika'dan getirmişti bunu kendisi. Ve evet, bu 14 yıllık efsaneyi şimdi göstereceğiz. Evet, böyle fiyatını gördüğünüz gibi 10.99, siz ters görüyor. Şöyle yapsak. Yok. 10 dolar 99 sent diye geçiyor. Yani bu da o zaman için 18 lira olarak geçiyor. 2011'de bu 18 liraydı. Şu an bu kulaklık 440 lira arkadaşlar. Kutu içeriğine bir geçeceğiz. Şöyle kutusundan çıkaralım. Nasıl çıkaracağımı bilmiyorum ki. Ha, tamam, basitmiş. Zaten basit olacak. Tamam. Tamam. Hadi be dude. Hadi bir çık ya. Bir saniye. Bir kulaklığı açması bu kadar zor olamaz. Gelecek misin? Evet, sonunda. Bir kulaklık incelemesi böyle detaylı olamaz ya. Lan bu 2011'de değilmiş. 2010'muş. Bu sertifika mı? Limited. Sınırlı. Evet, 14 yıl değil 15 yıl.
Hemen bir Walkman'i de getireyim ben. Hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bunun 2010'dan kaldığı aşırı belli. Hani çöküp duruyor. Bayağı eskimiş, evet. Evet, Walkman'imiz burada. Saça bak, fırlamış. Saç ucube gibi ya. Neyse. Kulaklık burada. Walkman burada. Test. İnşallah çalışır. Bu nasıl bir kulaklık şekli anlamadım ki arkadaş. CD'miz de bu. Şöyle takalım. Ha, bir CD takmam. Heh, tamam. Yes be, çalıştı. Tamam.